Herkese merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. T Y T ısı ve sıcaklık ünitesi ısıl denge konusuyla devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar ısıl denge dediğimizde e, aklımıza iki tane sıcaklığı birbirinden farklı cisim gelmesi lazım. Burada gördüğünüz gibi e, bir tanesinin sıcaklığı iç, iç enerjisini bu şekilde sembolize etmiş olalım. Bakın burada üç tane e, şekil var yana doğru çıkan. Bir tanesini de bir taneyle sembolize etmiş olalım. Bu bundan daha sıcak demek. Bunun iç enerjisi, enerjisi daha yüksek şu anda bu cismin. Ee, bunları biz birbirine değdirdiğimiz zaman sonrasında zamanla bir süre beklediğimiz zaman bunların sıcaklıklarının birbirine eşit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunlar birbirine ısı enerjisi aktarıyorlar. Tabii ki ısı enerjisi daha yüksek olandan daha düşük olana doğru, yani daha doğrusu sıcaklığı daha yüksek olandan daha düşük olana doğru gerçekleşiyor ve sonrasında gördüğünüz gibi bunların sıcaklıkları birbirine eşit hale geliyor. Böyle durumlarda alınan ısı verilen ısıya, ısıya eşit oluyor arkadaşlar. Öncelikle şunun bir grafiğini çizeyim ben size. Şu şekilde bir grafik oluyor. Bakın şurada bir denge sıcaklığı olsun. Ee, bir, bir tanesinin, şunun A cisminin sıcaklığı başlangıçta burada olsun. B'ninki de burada olsun. Bunlar böyle azala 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 geliyorlar. En sonunda denge sıcaklığında birleşiyorlar ve ondan sonra böyle kalıyor arkadaşlar sıcaklığı. Ee, burada alınan ısı verilen ısıya eşittir. Bunun da şöyle bir formülü var. Ee, burada X'in kütlesi çarpı X'in öz ısısı çarpı X'in ilk sıcaklığı eksi denge sıcaklığı. Bakın burası eşittir. Ee, Y'nin yine kütlesi çarpı Y'nin öz kütlesi çarpı denge sıcaklığı eksi Y'nin başlangıçtaki sıcaklığı. Bu durumda X ve Y olarak değiştirdim bunları. Bu durumda bakın önce X'ten denge sıcaklığını çıkartmıştık. Burada dengeden X, e, Y'nin sıcaklığını çıkarttık. Çünkü denge Y'den daha büyük. Pozitif olması için. E, ısı sığaları eşitse bunların, e, ısı sığaları eşit olduğu zaman sadece sıcaklıklarını toplayıp ikiye bölmemiz yeterli arkadaşlar. Denge sıcaklığını bulmak için. E, eğer X'in kütlesi Y'ninkinden büyükse o zaman denge sıcaklığı X'in sıcaklığına daha yakın olur. Yani sıcaklık değişimi X'te daha az olur, Y'de daha fazla olur. Aynı tür maddeler içinde öz ısıları aynı olacağı için C'yi çıkarırız denklemden. Öz ısıyı çıkarırız. Bu şekilde bir denklem elde ederiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey denge sıcaklığı İki, iki farklı sıcaklıktaki madde birbirine e, temasa geçtikten sonra dengeye ulaştıkları sıcaklığa denge sıcaklığı diyoruz. Bu duruma da, şu duruma da ısıl denge durumu diyoruz arkadaşlar. Bu duruma gelen maddeler ısı alışverişini kesiyorlar. İç enerji değişimleri sıfır oluyor arkadaşlar. Birkaç soru çözelim. Sıcaklığı T bir olan katı cisim sıcaklığı T iki olan su içerisinde bırakılıyor. Kapta ısıl denge oluştuğuna göre cismin ve sıvının niceliklerinden hangileri kesinlikle birbirine eşit olur? Ortam ısıca yalıtılmıştır. Şimdi sıcaklık değişimi, iç enerji değişimi ve son sıcaklık. Şimdi burada iç enerji değişimlerinin e, Q al eşittir Q vere ver, yani Q ver formülünden birbirine eşit olduğunu biliyoruz. İç enerji değişimleri e, kesinlikle birbirine eşittir. E, son sıcaklıkları da denge sıcaklığıdır. T D'dir. Biliyorsunuz bir tanesi buradan geliyordu, bir tanesi buradan geliyordu. Arada denge sıcaklığında birleşiyorlardı. E, sıcaklık değişimi bu daha sıcak olabilir. E, bu da kütlesi daha fazla olduğu için mesela sunun kütlesi burada daha fazla duruyor. Kütlesi daha fazla olduğu için belki sıcaklığın değişimi e, en son sıcaklık, denge sıcaklığı belki suyun sıcaklığına daha yakındır. O yüzden bunu bilemeyiz. Kesinlikle doğru olup olmadığı doğru olabilir ama kesinlikle olup olmadığını bilemediğimiz için cevap iki ve üç. Sıcaklıkları farklı K ve L sıvıları ısıca yalıtılmış bir kapta karıştırılıyor. Sıvıların sıcaklıkları başlangıçta T K T L'dir. Kaptaki denge sıcaklığı T olduğuna göre bağıntılarından hangileri kesinlikle yanlıştır? Hal değişimi de gözlenmiyor arkadaşlar. Bu durumda e, K ve L'nin sıcaklıkları şuralarda bir yerde olsun grafikte. K ve L olsun. Bizim denge sıcaklığını beklediğimiz yer ortalarda bir yer olur değil mi? Bu ikisinin arasında olur. Çünkü bir tanesi verecek, bir tanesi alacak ısı. E bunların e, ortada bir yerde buluşmasını bekliyoruz. Şu şekilde nerede buluştuklarını tam olarak bilemesek de ortada bir yerde buluşmasını bekliyoruz. T K büyüktür T büyüktür T L olabilir. K'nın sıcaklığı daha fazlaysa arada bir yerde buluşmuş olabilirler. T K büyüktür T eşittir T L. Böyle bir şey olamaz. Onun grafiği şöyle bakın. L'nin sıcaklığı burada olsun. K'nın sıcaklığı burada olsun. L'nin sıcaklığına gelmiş K. E, o zaman bu arada K'nın kaybettiği ısı enerjisi nereye gitti? Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü ısıca yalıtılmış bir kap farkındaysanız. T K büyüktür T L büyüktür T. Bu da şöyle oluyor arkadaşlar. K, L, denge sıcaklığı da burada. İkisi de ısı kaybetmiş ve T noktasında buluşmuşlar. Bunun içinde hem, hem K'nın hem L'nin kaybettiği ısının boşa gitmiş olması lazım ki aşağıda bir yerde buluşsunlar ikisinin de sıcaklığından. E bu da ısıca yalıtılmış bir kapta mümkün olmadığı için e, yanlış. E tabii ben burada doğru olanı işaretledim. Yanlış olanlar iki ve üç arkadaşlar. Özdeş K L cisimlerinin sıcaklığını gösteren model şekildeki gibidir. Bu cisimler ısıca yalıtılmış bir ortamda üst üste konuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Başlangıçta K'nın ısısı L'ninkinden büyüktür.
Ee, birin, bir cismin ısısı bir cismin ısısından büyüktür diye bir şey zaten söyleyemiyoruz arkadaşlar. Isı cisimden cisme geçen enerjinin e, e, ifade biçimidir. Bu yüzden K'nın sıcaklığı L'den daha büyük diyebiliriz. Gördüğünüz gibi hareketli, da, molekülleri daha hareketli K'nın. Ama K'nın ısısı L'ninkinden daha büyük diyemeyiz. K'dan L'ye ısı geçişi olur. K'nın sıcaklığı daha yüksek olduğu için K'dan L'ye ısı geçişi olur. Yeterince beklenirse K'nın sıcaklığı L'ninkine eşit olur. Tabii ki ısıl denge profiline ulaşacaklar ve K'nın sıcaklığı yeterince beklenirse L'ninkine eşit olacak arkadaşlar. Yani şöyle görünecek bunun molekülleri. Atıyorum. Bunun moleküllerinden de şu sonuncu e, yok olacak. Cevabımız iki ve üç. Kütlelerinin oranı M K bölü M L üç bölü iki olan K ve L sıvıları ısıca yalıtılmış bir kapta karıştırıldığında sıvıların sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre K ve L sıvılarının öz ısılarının oranı kaçtır? Şimdi formülümüzü bir yazalım arkadaşlar. M K çarpı C K T K eksi T D eşittir M L çarpı C L T D eksi T L. Kütlelerin oranını biliyorum ama kütlelerini bilmiyorum. Ben bunlara üç K iki K diyeyim. Formülde yerine yazıyorum. M K üç K'ymış. C K'yı bilmiyoruz. Biz buna e, M diyelim. C K eşittir M olsun. C L eşittir N olsun. Çarpı sekiz T eksi beş T'den sıcaklık değişimi üçmüş arkadaşlar. Eşittir iki K çarpı N çarpı bununki de ikiymiş arkadaşlar beş eksi üçten. Şimdi ben burada gerekli düzenlemeleri yaptığım zaman dokuz K M eşittir dört K N haline geliyor. E, K'lar birbirini götürdü. Ben bana K'nin M'ye oranını sorduğu için N'yi bu tarafa atarım. M bölü N eşittir dört bölü dokuz olur arkadaşlar. Cevabımız Adana. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konu sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.